Evet, akıyor bizde birazdan.
Başlıyoruz hadi bakalım.
Siz başlayın abi. <laughs>
Canlarım, hepinize merhaba. Bugün Nişantaşı'ndan sesleniyorum size.
Magazin ekibiyle beraber <laughs> hep
Evet, biz de buradayız.
Arkadaşlar, ya inanılmaz.
birlikte bugün <laughs> açılışı böyle yapıyoruz. <laughs>
Evet.
Gerçekten inanılmazsınız yani.
Evet. Evet, kurmadık, böyle denk geliyoruz.
Ee, gördüğünüz gibi her yerde yılbaşı süsleri var. Ee, magazin durmuyor, çekmeye devam ediyor. Biz de şöyle yürüyerek e, bugün ne yapacağımızı ben yavaş yavaş anlatayım size. Bugün e, sizinle galiba biraz sohbet ettikten sonra e, ben artık çok ağırlaşmadan pastane için bir alışveriş yapacağım arkadaşlar.
Evet.
Pastane çantamı yapacağım. E, ondan sonra da artık yılbaşı için küçük paketler yaparım. E, sizi en sevdiğim dükkan olan Hayz'a götüreceğim. Böyle bir şeyimiz var bakalım. Gelin birlikte gidelim ama önce arkadaşlarımızla bir sohbet edelim.
Ya işte bize de iş çıktı.
<laughs> Vallahi.
Evet, şimdi gelelim abi. Ne haber? Nasılsınız hanımefendi?
Baba bir dakika durur musun?
Bir saniye abi.
Şu an çok sabote ediyorsun ama. Bu ama bu sempatik, sempatik olmuyor, ne olur bir bekle.
Sürekli konu ama sabote ediyorsun. Bir saniye.
Bir bekle.
Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizler nasılsınız? Bebiş nasıl?
Vallahi biz biz gayet iyiyiz. Sete gidiyoruz, geliyoruz. Birlikte gidiyoruz. <laughs> Üç kişi.
Hakikaten gidip geliyoruz yani.
<laughs>
Çünkü ben Özge'yi yalnız bırakmak istemiyorum artık. Ee, bu dönemden de sonra. Daha da fazla. Zaten biliyorsunuz biz her şeyi beraber yapıyorduk. Şimdi hepten her şeyi beraber yapıyoruz.
Aynen öyle.
Yani <laughs> ben nereye oraya, o nereye, ben oraya gibi devam ediyoruz, takılıyoruz.
Yani evde sürekli karantinadayız. İşte e, sette de mekanlar nanoteknolojiyle temizleniyor. Bize her tatil gününde test e, şey yapıyorlar, test ekibiyle test yapıyorlar. E, biz karantinadayız. Başka bir araç kullanmadığım için işte eşim beni bırakıyor. Yakın mesafesi bırakıyor oluyor. Yakın mesafe değilse de aklı kalıyor. Acil bir şey olurum gele <laughs> olur gelemem diye.
Gidiyorum ve kalıyorum abi orada. Bekliyorum yani. Seve seve.
O da sette duruyor.
Zaten şu an biliyorsunuz bizim sektör maalesef durduğu için ben seve seve onun korumalığını, şoförlüğünü, her şeyi yapıyorum yani.
Müzikle ilgili. Evet, sizin sektör durdu. Aa, ne güzel. Ne, ne, ne
Hiç benim için problem değil yani.
Bana yaradı.
güzel.
<laughs>
Bu arada çift maske herhalde bebişten, bir diğer maske de bebiş için herhalde çift maske takıyorsunuz.
Ya evet artık e, hani ya bebek için de değil, ben herkesin e, hani takması gerektiğini zaten düşünenlerdenim. Havalar sıcakken daha bir kafam rahattı. Biraz daha açık havada olabiliyorduk ama artık havalar soğudu ve vakalar çok arttı. E, hem dışarıda hem içeride. İçeride zaten şart bir şey. Burnu da içine alarak. <laughs> Evet.
Ka- kaç aylık oldu?
Artık beş buçuğu tamamladık yani.
Evet, bununla ilgili zaten video falan paylaşmışsınız cinsiyetiyle ilgili.
Evet,
Evet evet.
Unuttum ama cinsiyeti kızdı değil mi?
evet. Kız, kız, evet kız.
İsmi?
İsmi daha belli değil.
Ama kafanızda şimdi iki, ortak karar mı yoksa kafanızda verin mi?
Düşünüyoruz.
Kim koyacak ismi? <laughs>
Yok, biri koyacak değil, biz zaten her şeyi ortak kararla yapıyoruz.
Birlikte koyacağız ya.
Yani gene İndirgediğimiz üç dört isim var.
Mesela o üç dört isimden birkaç tanesini alsak.
Olmaz. Artık hayır, artık ben kendi kanalıma saklıyorum böyle bomba şeyleri.
Bak bir şey söyle, bir şey söyle. <laughs> Oo, olay oraya geldi.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bak <laughs> rakipleriniz oradalar.
E, evet, o oraya konuşuyoruz.
<laughs>
Ne güzel, ne güzel. Sağlık her şey yerinde, kontroller yapılıyor.
Evet, evet, evet.
Bugün de az önce videodan duyduk herhalde alışveriş yapacaksınız bebiş için.
Evet.
Evet, hastane için kendime bir şeyler almam lazım. İşte artık e, o çantaları mantaları daha da ağırlaşmadan. E, çünkü yasakların da nereye gideceği belli değil. Kendi gözümle şöyle kumaşlarına bakıp seçerek almak istedim. İşte hastane için bir alışveriş yapacağım.
Peki efendim artık yani az kaldı dedik ama süresi nasıl? Bununla ilgili mesela beyefendi siz çocuk kitapları okuyor musunuz? Babalıkla ilgili.
Şimdi şöyle söyleyeyim, benim bir önceki mesleğim zaten e, spor eğitmenliği olduğu için e, hamilelik ve egzersiz üzerine ve beslenme üzerine zaten benim direkt eğitimim var. O yüzden hani çok fazla e, okumama değil, sadece bilgilerimi tazelemeye e, gerek kalıyor. Doktorla, doktorumuzla bol bol bunun üzerine sohbet de ediyoruz zaten. Ben de bilgilerimi tazeleyip tekrardan e, gerekli desteği ben de eşime vermeye çalışıyorum her konuda.
Ne güzel. Peki efendim siz doğumun, normal doğumu artık suda doğum oluyor, normal doğum oluyor. Yani bununla ilgili düşündünüz mü hiç?
Ya ben öyle suda doğum falan filan gibi şeylere yani girebilecek bir durumum yok yani, psikolojik olarak yok. Ee, yani çünkü zaten doğum korkusu diye bir şeyim var benim eskiden beri bilinen.
Evet.
Ee, <laughs> o yüzden yani bir de deneysel ve daha yeni nesil şeylere hiç yaklaşamam e, psikolojik olarak.
Hala korkuyorsunuz tabii.
Evet yani herhalde yani muhtemelen e, sezaryen olur diye düşünüyorum.
Peki efendim burada mı olacak, Türkiye'de mi olacak veya İstanbul'da mı olacak? Bununla ilgili bir şey düşündünüz
Türkiye'de olacak değil mi? Pandemide aklını yemiş ve e, yurt dışına çık. <laughs> Özel uçakla yurt dışına çıkacağım arkadaşlar. <laughs> Ne yaptın?
mü? O halde biz sizi daha fazla bekletmeyelim,
Çok
Estağfurullah.
üşütmeyelim.
teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Size de sağlık diliyoruz çünkü sizin işiniz de gerçekten çok zor ve hepinize sağlık diliyoruz gerçekten.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ne güzel düşüncelisiniz. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Üşütmeyin.
Görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Hoşçakalın.
Allah seni çocuğundan ayırmasın. Eyvallah. Sağ olun. Yemin ederim dışarıda kalıyorum abla.
Anladın mı? Çok, o kadar çok şey yaptım ki böyle bağırdım ki yani kayıttayken.
Yani Yılmaz Gordi çekeceğim mi? Çeto, Yılmaz bak şu geliyor.